Mertciğim. Ne yapıyorsun?
Video.
Sana bir sürprizim var.
Ne? Ne?
Kapat gözünü. Sürpriz.
Açayım mı?
Aç. Gördün mü? Sürpriz yaptım sana. Ha, mutlu oldun mu? Ver bakayım nasılmış. Hulk Popit. Bak. Hulk'ın yumruğu Popit.
Evet.
Heh, güle güle oyna. Mutlu oldun mu? Oy benim kuzum. Bacakları da yara olmuş annem.
Anne nerede Hulk Popit yazıyor ki?
Ben dedim onu canım Hulk Popit diye.
<laughs>
<laughs> Ne yazıyor peki burada?
Bir şey yazmıyor.
Fidget Pops. Tamam Hulk da. Hulk Popit yazmıyor üstünde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hulk'ın yumruğu Popit. Ben ismini koyarım kendim.
Bak sadece Hulk yok ki burada.
Hulk'ın yumruğu Popit. Hem anahtarlık da Mert bu. Anahtarlık da oluyor.
O çok büyük ya.
Anahtarlık şeklinde hem de evet.
Ama çok büyük.
Oynuyorsun böyle çıt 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 oynuyorsun.
Sonra yüzüme böyle
Aynen yüzüne de yumruk atıyorsun.
ah, ah.
Evet. Hadi bakalım. Güzel güzel oynarsın. Videonu da izlemeye devam et.
Ver bana.
Sana sürpriz yapayım dedim.
<laughs>
Öpüyorum seni. Görüşürüz.